Merhaba arkadaşlar. Kızıl Goncalar dizisinin yirmi dördüncü bölümünde yeni bir kavram ile tanışacağız. Hatemul Evliya. Bu kavram, velilerin sonuncusu anlamına geliyor ve İslam tasavvufunda çok özel bir yere sahip. Peki, Hatemul Evliya ne demek, nereden geliyor ve dizide nasıl bir anlam taşıyabilir? Gelin, bu soruları birlikte keşfedelim. Öncelikle, Hatemul Evliya kavramına ilk kez Hakimi Tirmizi tarafından değinilmiştir. Daha sonra İbn Arabi, E Anka-u Mağribe adlı eserinde bu konuyu daha derinlemesine işlemiştir. İlginç bir şekilde, İbn Arabi bu kavramı Mehdi ile ilişkilendirirken, aynı zamanda bunun başka bir şahıs da olabileceğini ifade eder. Bu konu oldukça geniş bir yorum alanına sahip, yani çok farklı şekillerde yorumlanabilir. İbn Arabi, bir başka eseri olan Fütuhat'ta ise Hatemul Evliya kavramını iki bölüme ayırarak daha açık şekilde açıklıyor. Mutlak Hatmul Velaye. Bu, peygamberlik makamından gelen bir velayet türüdür ve bu makamın sahibi Hazreti İsa'dır. Hazreti İsa, kendi zamanında peygamber olarak görev yapmış olsa da, ahir zamanda yani dünyanın sonuna doğru Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetinden biri olacak ve onun yasalarına göre yaşayacaktır. Bu durum, peygamberlikten gelen velayetin tamamlandığını anlamına gelir ve artık bu tür bir velayet mümkün olmayacaktır. Hatmul Velayetki Muhammediye. Bu makam ise Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin manevi yönünü temsil eder. İbn Arabi, bu kişinin Arapların en soylu ailelerinden birine mensup olduğunu ve kendisiyle Fas'ta Hicri beş yüz doksan beş yılında karşılaştığını söyler. Bu kişi, Mehdi'den farklı bir şahıstır. Mehdi, soy olarak Peygamber Efendimizin ailesinden gelirken, Hatemul Evliya manevi anlamda peygamber ailesinden kabul edilir. Kur'an-ı Kerim'de velayet kavramı, Allah'a inanmak ve emirlerine uymak olarak tanımlanır. Yunus suresinde, Allah'ın dostlarının korkmayacağı ve üzülmeyeceği bildirilir. Ayrıca, takva sahibi insanların Allah'a, ahiret gününe, meleklere, kitaplara ve peygamberlere inanan, yardıma muhtaç olanlara yardım eden, namaz kılan, zekat veren ve sabreden kimseler olduğu belirtilir. Bu açıdan bakıldığında, velayet, sadece belli kişilere değil, gerçek anlamda inanan herkese ait bir özellik olarak tanımlanabilir. Peki dizide bu kavram tam anlamıyla mı yoksa farklı bir şekilde mi ele alınacak? Sizce Kızıl Goncalar dizisinde Hatemul Evliya Mehdi ile mi ilişkilendirilecek yoksa başka birine mi işaret edecek? Yorumlarınızı bekliyoruz. Bu konular ilginizi çekiyorsa, kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.